Ses bir iki, ses bir iki, alfa beta, tamam.
Whitelist'e aldınız mı acaba?
Oğlum sende var crackli olmasın. Amerika'da yaşıyorsun ya.
Ben de crackli değil ya. Crackli kullanmıyorum. Ben de verilen hata bambaşka.
Bakın buraya.
Tamam, şuraya bakın. Garbie Clayn'in baktığı yere bakın.
Garbie Clayn'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes ve bugün yanımda Taklaman, Subi ve alpcomrade var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Sarp.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sizleri sormalı.
Vallahi ben de çok iyiyim. Bugün şişelerden kaçışın bölüm ikisini çekiyoruz. Bugün birazcık kalabalığız.
Eğer siz de katılmak istiyorsanız Garbie Clayn'a mesaj atmayı unutmayın.
Katılamazsınız.
<laughs> Katılamazsınız aynen.
<laughs>
Hem Garbie Clayn'e mesaj atın hem de Taklaman'ın Discord sunucusuna gelerek katılabilirsiniz.
Aynen öyle.
Birbirinize atsın size. <laughs>
Aynen öyle.
Elmas alıp aşağı atlasam ölünce envanterdekiler gidiyor mu? Yapma, elmas vardı. <laughs>
Oğlum oğlum keep inventory var. Keep inventory var.
Elması mı çaldın sen?
Geri verecektim.
Bir tane turuncumuz var. Bir tane Garbarius var. Ya da bir tane oyun portal, bir tane de Garbarius'umuz var. Bir, bir tane de Sarp'ımız var. S ile başlıyor ya.
Bir tane de Arda'mız var.
Hani S ile başlıyor ya Sarp.
Hani hani.
Arda ile Sarp hiç benzemiyor. O yüzden o, o şey, şey olabilir.
Hiç benzemiyor. Farkındayım ama yani. Ta
Şey olabilir. E, Atari kafadan.
Atari kafadan Sinan var.
Hayvanlara güzel bir ayar çekelim diyorum ben ve diğer şuradaki ya da şu e, Nether şişesine gidelim diyorum ben.
Nether'ı sonra bırak bence. Hayvanlara güzel bir ayar mı çekelim dedi.
Blok var mı?
Hayvanlara bence güzel bir ayar çekelim.
Tamam, çekiyorum abi.
<laughs> Tamam.
Dur oğlum, şunu şuraya koyacağım.
Sen bittin.
Şunu şuraya koyacağım.
Seni bitireceğim taklama.
Şeker kamışını
Bitecek.
Tamam işte.
koyacağım.
Dikkatini dağıtmayacak.
Ya şeker kamışını kırma oğlum. Bak bir daha şey... Kırma şu...
Bunları...
Yalnız abi yağmur yağıyor. Biz videomuza devam edelim galiba. Takipçilerimize, izleyicilerimize pardon, yeni, yeni farmımızı, yeni deluxe farmımızı gösterebilirsin. Mükemmel ötesi.
Videonun sonunda tarlayı şuradan şuraya taşıma kararı aldı. Ve buraya güzel bir minimalist böyle yer kaplamayan bir tarla yaptık en azından.
Aynen aynen. Üstte bu arada ga, e, Garbie Comrade e, şişemizi şişemize
Ne yapıyorsun?
Hava alsın. Hava alsın.
şişemize çok hoş olmayan şeyler yap.
Hava alsın.
Ama güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor.
Hava alsın diye.
Ya <laughs> ya sen ne yapıyorsun? Hayır.
Ne oluyor lan?
Niye ölmüyor? Niye ölmüyor? Hayır.
<laughs> İkisi birden düştü.
Abi şu ne?
Abi bu arada bu daha geçenki bölüm yoktu bu. Mahzen gibi bir yer galiba.
Burası mahzen gibi bir yer. Ve kapılar var bir yer.
Karşısı.
Mahzen gibi bir... <laughs> Lan dur. Blok toplayıp oraya gidelim diyorum ben.
Evet. Bence toprak yap, toprak toplayalım en iyisi.
Toprak toplamayalım. Toprağın, toprak önemli bak. Taş toplayıp gidelim diyorum ben.
Yüzey.
Şimdi buraya hızlandırılmış taş toplama özellikle.
Hayır, kırma orayı lütfen.
Niye ya?
Onlar süs.
Onlar süs.
Süs mü?
Hangi şişe? Ha, onlar mı? Yok, gerek yok ya.
İçinde bulunduğun şişe.
İçime bulduğumuza dokunma. Ben de bu arada şey...
At sandım seni.
Ata benzer bir halim mi var? Merhaba.
Evet.
Taş kazma yapamadım. İstiyorsan tahta var.
Şuraya gidiyoruz, yardımcı ol. Tahta kazmayı alsın böyle. Geldiğimde haber, yakınlaştığımda haber ver.
Yakınlaştım biraz.
Oha, bu nasıl bir dağ? Issız, yüksek ve bir o kadar da bu gizemli dağın gizemini araştıracağız değil mi?
Oo.
İskeletin ok atabileceği mesafedesin.
Oo, oo, iskeletler kapışıyor. İskeletler kapışıyor. Oha, oha.
Taklaman. Taklaman.
<laughs> Alp Comrade!
Arkamızdan zombi gelmesin diye kazdım.
Abi.
Burası mahzen gibi bir yer ve kapılar var, bir yerlere açılıyor.
Garbi, hemen Garbi'yi çağırın.
Garbi.
No.
Harbi.
Blokları çalıyorum.
Kırma, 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 kırma.
Nasıl geri dön?
He.
Oyunculuk yeteneğimi göstereceğim. Bak kimi taklit ettiğimi tahmin edeceksin.
Ya şunu koyabilir miyim? Şu tam olacak. Şunu da koyabilir miyim?
Dur hayır koyamazsın.
Tamam.
Bak.
Buna ver ben koyayım.
Hop. E bir şey olmadı oğlum.
Hop! Taklaya geleceğiz.
Atlama atlama abi, taklaya gelecek.
Taklaya geleceğiz. Ne oldu? Aa, niye geçmiyor?
İçinde dur. Abi ben gidiyorum.
Abi taklaya geldi.
İçinde dur.
<laughs> Çok iyi. O videoyu bulabilirsen o videoyu koysana.
Selim abi ilk Nether yaptığında ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Şöyle. Yani bir şey olmadı oğlum.
Ama şimdi biz e, başka bir şey yapmamız lazım.
Tamam koyarım.
Garbi geç şuraya.
Abi bekleyin şu.
Siz ikiniz bir gidin, bir şey yapacağız bir şurada. <laughs> Söyle abi. Garbi. Alo, dondun mu? Söyle.
<laughs> Ne söyleyeyim oğlum?
Risk bu mudur abi?
He, risk bu mudur abi?
Oğlum nereye gideceğini bilmiyoruz. Risk budur.
Abi sen gidince portal kapandı.
Ne?
Burası mahzen gibi bir yer ve kapı.
Burası mahzen gibi bir yer. Kağıtta ne yazıyormuş abi?
Abi kağıtta burası mahzen gibi bir yer yazıyor.
İki noob.
Ne iş oğlum, bak burada çok takla olaylar başlamaya başladı ha.
Birisi geliyor yalnız.
Misafir, misafir, misafir.
Çok iyi anlaştılar. Aman bana niye vuruyorsun?
Ama misafir misafir.
<laughs>
Taklamada vuran bendim.
otuz tane demir oldu bu arada, haberin olsun.
Oo çok iyi. Bu ne harbi? Creeper sesi.
Neyine abi?
Creeper! Creeper!
Creeper bak burada da var Creeper demişken. Hayır, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Aşağı düşmekten yoruldum artık.
<laughs> Kaçmayı planlamıştım patlamadan önce.
İyi bari. Daşvanlarla atlar.
Hepsi benim suçum, üzgünüm.
Burada niye bu kadar creeper var?
Bilmiyorum, bunu ben yapmadım. Ya çoğu şeyi ben yaptım ama çoğu şeyi ben yaptım ama bunu
Hayvanlara ayar çek.
Çoğu şeyi o yapmış.
ben yapmadım.
Scripted.
Atlayıp onların ikisini de yere atacağım mükemmel yeteneklerimle.
Patladı. Abi yıldırım düştü kafana.
Uşak ses geldi.
Bunlar burada kalsınlar. Ee, şurası mahzen gibi bir yer abi. Bence oraya bir gidelim.
Taklaman taklaman.
Mahzen gibi bir yer mi,
Efendim.
Yeter artık.
oraya gidelim.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Beni izle.
Ne yapacağım?
Beni izle. Ben artık yeter.
Bekle bekle.
Ben artık gerçekten yeter. Ben ceketimi çıkarıyorum abi.
Beyler ciddi olalım bakın. Şurada karşımızda mahzen gibi bir yer var. <laughs> Ya neden ne? Kar
Bana vurma, öyle bir planım yoktu.
karşımızda mahzen gibi bir yer var oraya.
Arda ne yapıyorsun?
Gelemiyorum ki, gelemiyorum ki. Heh.
Kaçıyorum.
Burası mahzen gibi bir yer.
Burası şey için herhalde maden, maden için bir şey galiba görünür.
Aa korktum oğlum.
Ana maden uçtu.
<laughs> Yalnız bloğum yetmeyecek galiba.
Of.
Bende var, bende var.
Yalnız her öldüğümde biri benimle birlikte ölüyor. Çok iyi değil mi?
Bir blok abi, bir blok.
Bir blok mu? Al abi.
İttirme.
Arda.
İttirmiyorum.
Ya
Bir yer var.
Olmadı.
mal mısın oğlum? Ya oğlum! Arda.
Ne?
Sana bir görev vermiştim. Hatırlıyor musun?
Evet, taş kazma yap ama yapamadım.
Ağacı... Hayır, ağacı kesme görevi vermiştim.
Evet, kestim işte.
Neden iki tane odun burada duruyor hala?
Aa, dur, unutmayayım.
Ya tamamını yedemedin ki kes de.
Oğlum aldım aldım. Abi kabuston versen, kabuston versen, kabuston versen, kabuston.
Kaç tane? yirmi beş tane verdim.
Al abi.
Demirler nereye gitti?
Ya şuraya atarsam yanlışlıkla.
Oraya atmamaya çalışırsan sevinirim.
Yok.
Bu arada saplingleri olabildiğince kötü şekilde
İyi.
Ya iyi.
dikiyorum.
Heh.
Yalnız çok yakın oğlum. <laughs> Oğlum yapma yapma.
Ya beni niye ittiriyorsunuz?
Lan düşüyor oğlum iki tanesi.
Yarısı gidiyor. Atma atma atma. Atma.
Oğlum düşüyor düşüyor düşüyor, yapma düşüyor.
Yarısı gidiyor.
Neyse Garbi gel benimle.
Oyun oynadım.
Ya A Arda.
Ben niye ben, ben niye hep sıkıcı şeyler yapıyorum? Birazcık da siz yapın. Ben gireceğim.
Biz ana karakteriz çünkü.
Lan gidiyor, istekler bizi.
Ya vurma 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 ya.
Bu ne?
Kırayım mı? Kırayım mı?
Bilmiyorum.
Boş ver boş ver, onlar kendi bokunda bulsun gel.
Kırdım.
<laughs>
Abi orası neresi?
Abi mahzen gibi bir yer burası.
Allah.
Abi sen de sağ, sağdan gir, oradan vurmaya çalış.
Aa demir buldum. Abi örümcek var arkanda.
E yok.
Sadomuz, sadomuzu yapıyorlar.
Örümcek var arkanda. Kıralım mı onları?
Kurtar beni.
Abi kıralım kıralım. Bende meşale yok şu anda. Sende varsa şey yap.
Bende de yok. Bende de yok.
O zaman şey yapalım. Kır abi onları sen.
Sen niye orada duruyorsun oğlum, kıralım.
Ne yapacağım?
Kırdım abi. Sandıkta ne var? Oy.
Manyak laf. Verimlilik beş var. Eğer var. Demir at zırhı var. Bir de tecrübe iksirleri var.
Müzik diski falan var. Abi burada demir var. Demir, demir alalım.
Abi demirleri sen al. Burada da kömür varmış. Ben onları alayım.
Burada kesin başka şeyler de vardır bak. Lan lan var lan var.
Etrafında bir şeyler vardır he.
Oo abi lav var.
Dediğin gibi.
Sen de bir bak etrafa.
Ay, gene demir.
Sen bakıyor musun?
Ge- gene demir. Aynen gene demir çıktı.
Var. Altın falan var. Altını alabiliyor muyuz taşla?
Gene aklıma harika bir espri geldi. <laughs> Hani altını ala- alamıyorsun ama üstünü alabiliyorsun. A- a- anladınız?
Bekle geleyim alayım ben onları.
Oo kömür.
Benim olduğum yerde de vardı baya.
O kömür mü? Nerede o?
Üstte bir şey var. Üst.
Bu ne abi?
Hayırdır abi?
Mahzen gibi bir yere çıktık Cem.
Abi nasıl bir olaya girdik?
Abi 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 oy oy bu ne? Cibili cibili cibili.
Şunu bir kırsana.
Yatak.
Heh, tamam.
Lan yatak. Yatak önemli.
Zaten.
Burası neresi abi?
Abi Ender incisi, kitap, cart curt, odun, kemik, kağıt.
Oo müzik listi, müzik listi, müzik diski. İki tane müzik listemiz oldu ha. Kitap, büyük kitabı mı?
Şey yok ki. Nota şey yok. Yo yo. Normal kitap yazma için. Aa.
Ne oldu abi?
Abi.
Buraya zümrüt bulmak için gelmiştim. Ama kazmam kırıldı. Ve ben maden kapısı ben girdikten sonra kapandı. Burası mahzen gibi bir yer.
Issız, yüksek ve bir o kadar.
Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Abi. Abi.
Tek biz ikimiz biliyoruz.
Abi.
Zümrüt.
Anlat.
Abi.
Yakut bulduk.
Yakut.
Aldım abi, üç tane çıktı.
Birazdan Arda'yı banlayacağım. Buyur abi sendeyiz. Oley. Abi kesin burada biraz daha işler vardır ama biz sonra geliriz buraya tekrar.
Ne kadar genişmiş. Ya wow!
Lan oğlum.
Bu ağaçları neden bu kadar yakına diktiniz?
Emal çünkü.
Alpcomrade çöl şeye gidiyor. Nether'a gidiyor.
Gitme, biz gideceğiz oraya. Sonraki bölümlerde.
Bölüme konu kalsın. Bölüme konu kalsın.
<laughs> Arda düştü. Oh lan. Siz görürsünüz. Sizi bitireceğim.
Sen tarlayı, tarlayı büyütsek mi?
De.
Tarlayı? Neyse.
Tarla bence şu anlık iyi ya.
Taklamam be.
Zaten çok fazla ihtiyacımız olmuyor tarlaya.
Çok sonra.
Tarlalık bir şey olmuyor.
Şuradan o zaman bir yol yapalım. Yollamasın. Gerçi şurada da şey var ama oradan tamam.
Allamasına.
Şöyle mi yapsak acaba bak? Şöyle şuradan ilk başta şuraya gidelim.
Aa, gözüm kaşındı.
Karşıya o zaman.
Ben bütün taşları falan filan bıraktım. Sende var mı?
Abi taşları niye bırakıyorsun? Taşlarla yol yapacağız oğlum.
elli sekiz tane taş.
Ben de yaklaşık şu an kırk altı kırk beş.
<clears throat>
Geldik mi? O gelmişiz.
iki bin.
Şahsi fikrimi söylüyorum. Şu an Garbie Clayn tarihinin en eğlenceli bölümlerinden bir tanesi yaşanıyor. Ya ne yaptın oğlum? Burası
Karlar düşer. Düşer düşer ağlar.
<laughs> düştü işte bir tane.
Ya geliyor gene geliyor ya.
Taklaya geçti.
Ya beni öldürme,
Taklaya geçti. Taklaya geçti.
Taklaya gireceğiz. Taklaya gireceğiz. Oğlum çok öküz gibi.
Taklaya geçti.
öldürme bak ben uzaktan izliyorum, eğiliyorum, name tag'imi bile
Tak.
Tamam.
göremiyorsunuz.
Abi burada burada ödülümüz olarak galiba bu ağaç var.
Tamam, sakin sakin gel o zaman. Sakin sakin gel. Abi bu ağaç dünyanın en önemli ağacı bence, bunu alalım.
Bir,
Bunun altında kesinlikle hiçbir şey yok.
bir şey var. Aha abi kaz abi kaz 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 kaz.
Oo, altında da var. Hayırdır abi, devam ediyor şu anda.
Tamam bitti.
He.
Şu toprakları da alalım. Toprak lazım olur. Tamam burası iyi hoş şu anlık.
İstiyorsan taş vereyim birazcık.
Ver abi. Çok iyi.
Birazcık yalnız.
Ben oraya doğru yol yapıyorum. Sonra da belki videoyu kapatırız. Ne diyorsun? Yani bu videoda bir, iki, şu da üç olacak. üç tane şişeyi keşfetmiş olacağız. Ve bayağı da eğlenceli geçti aslında yani. Kapatılabilir bence.
Yalnız bir, şu anda bir şişe daha görüyorum. Bu gözükmüyordu çanklardan dolayı. Burada bir şişe daha gözüktü. O orası birazcık büyük.
Şurada da bir kum saati var. Kum saati var. Ona sonra, ona direkt bir bölümü harcarız biliyor musun? Doğru diyorum aslında.
Bakın şurada şey düşen, bak kum düşen bir yer var.
Thing by the start as they burn up. Rest in peace to Ali.
Burada da mahzen gibi bir yer olabilir.
Niye düştün oğlum?
Ya yanlışlıkla.
Dikkatli olmanı öneririm.
Mahzen gibi.
Yer ve kapılar var, bir yerlere açılıyor.
Arkanı ben kollarım.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Bekle bekle bekle, bende bende bende. Kendimi feda ettim Creeper'ı öldürmek için.
Abi e, şey yapıp gel, gelsene, meşale yapıp gelsene.
Yıldırım düştü kafana.
Kesin burada bir şey var ha.
Gelin. Kömür var
Oha.
Meşale yapıp gel.
mıymış? Varmış.
Bu, burası artık bizim. Aha, burası bizim mahalle. Anladın mı? Burası bizim mahalle.
Zin ne?
Meşale buldum. Al meşale.
Sünger buldum, sünger. Oo, şurada da bir tane şişe var.
Arkasından atladım. Ben değil.
Bak bak, Alp Alp Alp.
Evet oğlum, o benim çok ilgimi çekti.
O değil oğlum, şu şu şu.
Ben ona bakıyordum bayağı bir.
U- uzun ince bir şey.
O benim ilgimi çekmedi. Şu çok ilgimi çekti.
Ee, uzun, büyük ve geniş bir şey. Hayır hayır.
Orada köylüler var bu arada. Köyle alakalı şeyler yapacağız orada yüzde yüz. Alp Comrade, bu videoda senin bütün kliplerini kullanacağım bak. Evet, o zaman bu bölümlükten de bu kadar diyelim. Bu videoda benim yanımda olan alpcomrade, Taklaman ve Subi'ye çok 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 içten dileklerimi, teşekkür dileklerimi sunuyorum. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Benim abi. Yavaş yavaş takıl bana. Oh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<chuckles>
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.